Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ama öyle bir Brawl Stars değil. Bugün en kötü karakterlerimle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Benim en kötü karakterlerim Poco ve Nita'dır arkadaşlar. O yüzden ilk önce Poco ile oynayacağız. Ondan sonra Nita ile oynarız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben niye şey Poco'yu sevmiyorum biliyor musunuz? Çünkü özel gücünde şey yapıyor. Başka bir tarafa yapıyor. Ay sakın donayım deme. Hadi son bir vuruş. Merhaba merhaba. Nota rota rota rota. Bakın arkaya şey yaptı. S- sakın Rosa hayır. Olamaz. Çıkış diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar biraz izin verin, bir su içeyim. Tamamdır arkadaşlar. Son son Nita söyleyemedim. De, Nita'yı seçelim. Nereden çıktı o ya? Darlı mıydı o? Bu arada arkadaşlar bu seslere bakma. Yine elma yiyorum. Ayıcık öldür şu El Primo'yu. Onun yerine ben öldürdüm. Ayıcığım bir koku alıyor. Bir yerde bir Nita görülüyor.
Son canlı ayımı çıkardım. Kimse ayımı öldüremez. Bir. İşte bu çok kötü. İki kişi kaldık arkadaş. Ama bu benim için çok kötü. Ben Nita'yla oynuyorum ya. Benim Nita'm kötüdür. <gasps> Jack'i var. Ayıcık sen saldır. Ben saldırmayacağım. Merhaba. Merhaba merhaba. Hayır ben saldırma. Ben bana kıyamazsın. Hayır. Şimdi oradan diyorsunuz ki abi birazcık sessiz diyorsunuzdur kesin. Ben ne yapayım arkadaşlar? Kendisi çıkarıyor, düşerimle oluyor. Bu arada arkadaşlar ben Colette'yi ilk gördüğümde kitabı tuttuğunu bilmiyordum. Onu kilolu sanıyordum böyle görünce ama meğerse kitap onu kilolu gözüktürüyormuş. Burada arkadaşlar ben bir sportu deneyeyim. Olmazsa belki bir gün elmasımızı yükselttiğimizde alırız. Abi inanılmaz iyiymiş. Belki özel gücü. Aa, sıkıştı orada. Aa, o ateş ettirmiyormuş bir de. Harika, o zaman belki bir gün alırız bunu. Biz şu astronot sportu denedik. Gerçek sportu deneyelim. O da bu. O da astronot sport kadar iyi mi? Bakalım. Fena değil. O da onun gibi. Özel gücü aynı mı? Özel gücü de aynı. Bu sefer biraz daha açık renkli. İkisi de çok iyi vallahi.
Diyecek bir şey yok yani. Neyse. Ee, Poco ile tekrar devam edelim. Bu sefer Poco ile kazanmaya çalışalım arkadaşlar. Bu arada niye birisi bana söylemedi, altı dakika olmuş. Orada bir sandık görüldü. Ama niye donuyor bu oyun ya? Gerçekten don... Brock benden kaçıyor. Hayır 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 hayır. Şükür. İşte bu inanılmaz kötü. Bana saldırma. Bak gitarımın tadına bakmak istemez. <gasps> Sandık. Sen, benim seninle bir işim yok. Ya benim seninle bir işim yok. Hayır. Hayır, sakın öldüreyim deme, canım çok az zaten. Hayır. Devam diyelim arkadaşlar. Hayır. Ya benim seninle bir işim yok. Ben size sataşmadıkça siz bana niye sataşıyorsunuz ya? Şimdi gerçekten öldüm. Bak benimle dalga geçiyor. Üzgün dedi ama aslında dalga geçiyor. O üzgün değil. Beni üzgün göstermeye çalışıyor. Ya ben Poco'yum diye arkadaşlar. Orada sayı tanıyorum ben.
Ben orada Rosa zannettim. Nita'ymış. Bu arada arkadaşlar Poco'yla Poco'yla kazanana kadar asla video bitmez. Yani Nita'ya geçmem. El Primo. El Primo. Ya bakın gördünüz mü? Yanlış yere yapıyor. Aa, korkak El Primo. Korkak El Primo. Öldürdün mü? Son bir can. Hayır. Hayır hayır yanlış yere ateş ettim. Ay yüreğime iniyordu az kalsın. Herkes sandıklarla uğraşacağına adamlarla uğraşıyorlar. Ha ben şimdi bul seni öldürme. Bul sandım bunu Jacky'ymiş. Ama gerçekten bul gördüm. Ha bir de bu çıktı başıma. Abi iki kişi mi öldüreceğim ben? Ay bul gördüm işte, bul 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 bul. Bana niye Aa, çok kötü sinirlendim. Hayır. on bir tane var hem de. Hayır. Bana saldırma bak. Hayır öldürme beni. Hayır son can. Ah ah. İnanılmaz korktum. Arkadaşlar eğer siz de benim yerimde olsaydınız şu an ölmüş olurdunuz gerçekten. Abi bu neydi? Az önce ne yaşandı? Gerçekten birisi bana anlatsın. Az önce ne yaşandı? Şu an tüylerim diken diken oldu. Ama güzel birisi oynamaya çalışacağım ya. Bunu on beş maç kazanamam yani. İki dakikada. Ama en kötü karakterim onlar. E ben yapmak zorundayım. Videonun başı böyle.
Ama arkadaşlar az önce ne kadar korktuğumu anlatamam size. Gerçekten inanılmaz korktu. Ha bir de Rico çıktı başıma, kalp krizi geçirip öleyim mi ya? Ama şu an bayağı çok inanılmaz ürperdim, tüylerim hala diken diken. Şili, ben sana zarar vermedim. Nita! Bir! Ya! Nita! Bence fena anlatmadım. Ay ay. Ayıcık sen onları öldürürken ben de şunlarla ilgileneyim. Düt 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 düt. Ben kazanacağım. Hey, ben kazan. Benim ayı Jesse'yi öldürmüş, Barley ile ben kaldım. Hey. Hey, ben de hey yapacağım. Hey. Ay ben Nita. Ben de mutluyum. Nita. Kazandım. O da arkadaşlar umarım gene ya da Leon çıkar. Hadi. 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 Hadi lütfen. Çıkmayacak ya. Arkadaşlar ışıklı ışıklı oldu bir. Abi Rico geldi. Abi. Abi Rico geldi. Rico geldi. Abi Rico geldi ya. Abi şu an ben öldüm. Ben şu an yokum burada. Ben şu an yokum. Abi Rico geldi bildiğin ya. Arkadaşlar bir bakın Rico. Hayır, buna inanamıyorum gerçekten. Ben de arkadaşlar size iki tane taktik vereceğim. Birincisi, eğer bakın eğer savaş kutuda bir yazısı bir sayısı var ya, eğer bir sayısı ışıklıysa ondan kesin bir karakter çıkar çıkar arkadaş. Ha bir de bir bunu YouTube'da öğrenmiş. Değil mi? E, ya size yüz elmas çıkarsa ondan sonra kesin bir karakter çıkacak demektir.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videodan bu kadar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı lütfen unutmayınız.